Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bunny Tail diye bir oyun oynayacağız. Ee, böyle tavşan olması benim biraz ilgimi çekti, çektiğini düşünüyorum. Evet, bakalım nasıl bir oyun. Aa, bir kral var burada. Herkese merhabalar. Bugün e, her, biz hep bu günün varmasını bekliyorduk. Bayağı delilik altında kasabamız. Lan ne oldu? Az önce ağzı büyüdü ve kanlar çıktı gözünden. Herkes mutsuz gün oluyor falan. Sadece sen bizi mutlu edebilirsin diyor. Lütfen yanımda ol. Lan nasıl ses bu? Lan. Bu onu öldürdü gerçekten. Ödev kurulu. Arkasında ne var? Yardım mı? Ben çıkıyorum buradan. Kral Tavşan Bey görmesin. Hiç kimse eşyalarımı almıyor. Üç. Kasabaya üç poster koy. Ben adamın yanına gideyim. Nerede? Bu ne? Bir şey. E, çorba. Çorba. Ücretsiz ücretsiz. Karın muffins. Kar, e, havuç keki bir dolar. Sos, oha lan. Daha daha fazla havuç ücretsiz, bir tane havuç on iki bin üç yüz kırk beş. Mazeret bu. Neden hiç kimse eşyamı alıyor? Ama aynı şeyler yazıyordu. O neydi ya? Ee, katil ablanın orada da var. Ama ben katil abla diyeceğim temizlikçiye. Bu arada ben size bu oyunda iki son göstereceğim. Bu oyun bitsin be. Bu arada ben şu arkada kral bütün görevleri yaptığımızda acaba bu arkada ne olacak? Şimdi bu adamın yanına gidelim. Üç tane Spiderman. Teşekkürler. Bakalım hiç müşteri alacak mıyız? Ona müşterilik yapma.
Sakın ona müşterilik ama bak pa bari parası sat seni fıçınklar. Bu ne benim havuçları? Benim. Gerçekten aptal mısın? Tahtalar nasıl gitmiş olabilir? Unuyla mı yapıştırdı sen havucu tahtaya? Ee. Lan sen nesin? O. Lan bu kadar ses çıkar mı çöp kutusundan? Aa, dolar verdi bana. Sen ne istiyorsun bakayım? Evim hasta. Param yok onlara şey yapmak için. Bir para bulup bana e, keki ver diyor. Dur ben kek buradan para almıştım. Ee, sonra buradan o zaman neden ben hiç Heh. Neyse. Bir tane kek alacak mısın? Dur bir dakika. Az önce e, zehir dedi ama lafını tamamlayamadı. Kardeşim yalnız bunu sakın yeme. Zehirli zehirli. Daha kötü hissedecekler, ben sana söyleyeyim. Dur ben burada uçan çocuk görmüştüm. Buraya çıkmış. Ona geldim. Buraya tırmandım eğlence için ama sıkıştım. Lan püh. Hiç kimse de kendi bir şey almıyor. Merdiveni bulduk. Bence biz her görev yaptığımızda burası deliriliyor. Devriliyor. Evet, katil ablayla konuşalım. Neye bakıyorsun? Bir de soru işaretli adı. Ha, çok şüphelisin. Üç kişi. Alex. Alex hangisi? Alex. Sen misin? Oyuncak tavşanımı yok bulamadım diyor. Düşürdüm. Lütfen beni getirir misin? Kendim oraya gitmeme izin verilmiyor diyor. Bu arada bu, bu şey ne yapıyor burada acaba? Görevlerde mi çıkacak? Neyse. Hı. Burası bahçe oldu. O zaman burada kaybetmiştir. Aha. Tam burada. What? Hı hı.
Kaf kafayı yiyeceğim. Ya bunlar oyunda olan şeyler mi, halüsinasyonlar mı? Gerçekten kafamda tut tuttum bunu. Al sana. Düşünsene bir de e, zehirli zehirliymiş. E, bence şöyle olacak bak. Oyuncak ona silah tutacak böyle. Bence kesin öyle bir şey olacak. Ben öyle düşünüyorum. Sen ne istiyorsun? Maksimum lütfen, gözlüklerimi bulamıyorum. Bunu yapamam kendi diyor. Körüm diyor şu an. Lan bu kapılar burada ne yapıyor? Paranormal. Burada mı bahsediyor acaba? Lan bu Backrooms mu? Ne bu? Lan Backrooms diyormuşlar. Bir de böyle entity'ler çıkıyor, canavarlar. Sim, bildiğim karakterler Entity Smile. Ee, hmm, hmm, neyse. Aha. Lan. Bu arada lütfen like atıp abone olun. Çünkü like atıp abone olmazsanız buna dayanamayacağım artık. Of. Of. Gerçekten çok korktum. Ya. Sinirim bozulmaya başladı ya. Az senin belalı gözün. Bu üzgün ne istiyor? Evim gazla dolu. Üstten geliyor. Nasıl yapacağımı... Aa. Aa, buradan odun yapmamı istiyor. Geldi. Oo. Ya bu nedir ya? Bunu kim yapıyor? Bu arada bence kral yapıyor. Çok şüpheliyim. Et yapıyorum ama dükkanda çok pahalı. Beş tane havuç. Nereden bulayım ben şimdi sana havuç? Aa, burada varmış. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Al sana havuç. Et pişireceğim.
Ee, bilmemen gereken hiçbir şey özel yok. Çok normal bir çorba. Aha, çok normal. Tabii içine ölüyü koymuşsun. Bir de bu yüzü bile gözüküyor. Hiçbir şey özel değil bu dedi. Paranormal. Bitkilerim bilmiyor. Sulamadım çünkü bunun önemli olmadığı şey. Lan bunu bilmeyen gitsin ahırda inek olsun. Bunu gerçekten bilmeyen gitsin ahırda inek olsun. Bu arada yine lütfen like atıp abone olun. Çünkü e, bu buna otuz veya yirmi beş abone gelirse e, başka bir bunun gibi tür video çekeceğim. Hey, çalıştık. Çok teşekkür ederim. Başardın. Evet. Meat. Et mi? Evet. Kesinlikle bize et yapacaklar. Şimdi ben şuradan bakayım mesela demiştim. Oh. Evet. Burası göründüğü gibi değil. Kaçman gerekiyor. Çok zamanımız yok. Beni izliyorlar kamerayla. Bir tane gemi. Burada ne yapıyorsun diyor. Aa, buradaki şey iler gitmiş. Şurada yardım yazıyordu önceden. Bir gemi yanmış kaçmak için, tamam. Evet, ne istiyorsun? Tebrikler. Ama burada ayrılamazsın. Bu bir şey değil mi? Biz senin bildiğini biliyoruz. Doğru, doğruluk bu kasabanın altında. Arkasında. Seven Trust. Aa, bir dakikada kaçmam gerekiyor. Abi. Öldürmüş. Ama kanı temizlikçi abla ölmemiş. Aa. Nerede gemi nerede? Burada burada kaç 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 kaç. Bu arada bir son göstereceğim demiştim de göstermeyeceğim. <laughs> Bu arada arkadaşlar yine çekiliş seçimleri yapacağım. iki yüz elli Robux mu iki kişiye, yoksa böyle emekle yapılan çok sevilen oyunların eşyaları mı? Bunu size sor- soruyorum. Kabustan kaçtın mı?
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.